Bugün 1977 yılında Amerikadaki Yazı Aletleri Üreticileri Derneği tarafından el yazısının önemini kaybetmemesi için kurulan El Yazısı Günü. Dernek bugünü Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'ni imzalayan ilk kişi John Hancock'un doğum günü olduğu için seçti. Teknolojiyle beraber el yazısını kullanmamıza çok da gerek kalmadı. Ama birçok insan el ile yazmayı teknolojik bir aletle yazmaya tercih ettiği için el yazısı kullanılmaya devam ediyor. Biz bugün el yazısının faydalarından biraz bahsetmek istedik. Hadi başlayalım. El yazısı ince motor becerilerinizi geliştirir. Nöroduygusal deneyimleri ve ince motor becerilerini içeren karmaşık bir bilişsel süreç uygular. Aslında basit olarak görülen, yazı yazdığınız yüzeyi hissederek, kaleminizi tutarak ve düşünceyle bu hassas hareketi yönlendirerek beyninize egzersiz yaptırmış olursunuz. El yazısı bilişsel gelişime yardımcı olur. Araştırmalar, el yazısı kullanan çocukların daha yüksek düzeyde okuryazarlık oranı olduğunu ve daha iyi bir bilişsel gelişime sahip olduğunu göstermektedir. Bunun nedeni çocukların harflerin zihinsel görüntülerini fiziksel bir forma hızlı bir şekilde nasıl çevireceklerini öğrendikçe harflerin cümleleri ve anlamı nasıl oluşturduğunu anlamaya başlamalarıdır. Araştırmalar, el yazısı öğrenmenin disleksi hastalarının öğrenme ve hafıza için daha güçlü bir ilişki kurmasına yardımcı olduğunu göstermektedir. Ayrıca bir grafolog ve el yazısı uzmanı olan Dr. Mark Pfeiffer'a göre günde en az 20 kez daha huzurlu olacağım gibi yatıştırıcı bir cümle yazmak bir kişiyi sakinleştirebilir. El yazısı aslında insanın kişilik özelliklerine ve tercihlerine mükemmel bir penceredir. Grafoloji, bir yazarın karakterini, kişiliğini ve yeteneklerini analiz eden ve uzun zamandır var olan bir bilimdir. Aslında yazma şekliniz 5000'den fazla farklı kişilik özelliğini gösterebilir. Ve daha önce Parkinson ve Alzheimer gibi bazı hastalıkları tespit etmek için bile kullanılmıştır. Harfleri büyük kullanan yazarların sosyal, insan odaklı ve açık sözlü olma olasılığı daha yüksektir. Harfleri küçük kullananlar ise daha utangaç ve içe dönük olabilir. Harfleri yuvarlayarak yazanlar yaratıcı ve sanatsal, harfleri sivri yazanlar ise akıllı ve meraklı olabilir. Bunlar daha hiçbir şey. Grafolojiyi araştırırsanız çok daha fazlası olacağını göreceksiniz. Bir başlangıç olabilmesi için açıklamaya bir link bıraktık. İsteyenler göz atabilirler. El yazısı ile ilgili birkaç bilgi edindiğimize göre şimdi gelin bugün neler yapabileceğimize geçelim. Bir yıl belirleyip o sene okumak için kendinize bir mektup yazabilirsiniz. Ya da bir arkadaşınıza mektup gönderip onu şaşırtabilirsiniz. Hikayeler ya da şiirler yazabilir, günlük yazmaya başlayabilirsiniz. Kaligrafi sanatını öğrenebilir, evin içerisinde kendinize ya da evdekilere küçük notlar bırakabilirsiniz. Bir rüya günlüğü tutmaya başlayabilirsiniz. Çoğumuz gördüğü rüyayı kısa süre içerisinde unutuyor. Hem bunu engelleyebilecek hem de ileride dönüp baktığınızda sizi mutlu edebilecek bir şeye başlamış olursunuz.
Grafoloji öğrenmeye başlayabilir, hem kendi yazılarınız hem de arkadaşlarınızın yazılarını inceleyebilirsiniz. Bir şeyler okumaya, tarihi ya da grafolojiye merakınız varsa eski el yazması eserleri araştırıp onları inceleyebilirsiniz. Eski eserlerin, anlaşmaların orijinal hallerini görmek ve inceleme fırsatı bulmak ilginç bir deneyim olacaktır. Son olarak bugün yaptığınız, öğrendiğiniz şeyleri veya insanlarla paylaşmak istediğiniz el yazınızla yazdığınız bir yazınızı veya küçük bir notunuzu National Handwriting Day hashtag ile paylaşabilirsiniz. El Yazısı isimli şarkılardan bir kısmını sizin için derledik. Dilerseniz açıklamadaki linkten Spotify listemize ulaşabilirsiniz. Sizin de bu listeye eklemek istediğiniz şarkılarınız varsa ya da bugün yaptıklarınızdan ve öğrendiklerinizden bahsetmek isterseniz yorumlarda görmek bizi çok mutlu eder.